BANUHAN isminin anlamı, özellikleri nelerdir? Kur'an'da geçiyor mu? Kur'an'da geçmiyor. İsmin kökeni Farsça, ismin cinsiyeti kız. Güzel bir söyleyiş, güzel söylem anlamlarına gelir arkadaşlar. Hükümdar sözü anlamlarına gelir. Türkiye'de Banuhan, Banu kullanılıyor da Han, Banuhan pek kullanılmıyor arkadaşlar. BANUHAN isminin analizine gelecek olursak, ön sezileri çok gelişmiştir arkadaşlar. Korkak bir yapısı vardır. Kolay kolay risk alamaz. Kavga etmek istemez. Anlaşmaya varır. Yani haksız olduğunda bile olay çıkmasın diye özür dileyen bir insandır arkadaşlar. Banuhanlar mantıklı düşünür, huzurlu, sakin bir hayat ister. Yani heyecan, gece kulübü, gece şuraya gideyim, gezeyim falan olayları pek yoktur arkadaşlar. Kendini kitaplara veren bir tip diyebilirim arkadaşlar. Yani kendini dünyadan soyutlamış birisi. Görüşürüz, hoşça kalın.